Bu Hacı Bektaş'la ilgili e, konuştuğumuz o konularda e, yüzyıllarca zaten asimile etmek için e, bu toplumu elinden geleni yaptılar. Biz e, asimile e, olamadık bir türlü, yapamadılar, başaramadılar. Belki bir kısmımız e, asimile oldu ama büyük bir kısmımız da asimile olmadı. Biz e, İmam Hüseyin'in duruşu bizde ve Pir Sultan'ın e, duruşuyla e, bizim bu duruşumuzu bir türlü bozamadılar ve bozamayacaklar da. Bugün yapmak istedikleri şeyler işte e, bir taraftan e, kendilerini güzel gösterip sonra da e, Alevilerin e, işte ayağını kaydırmaya çalışan bir takım insanlara e, boşa çaba gösterdiklerini söylüyorum. Külliye, mülliye bizim e, hani e, ocaklarımızın bulunduğu yerlerde işte Hacı Bektaş gibi e, önemli bir değeri kimse değiştiremez, kimse de bozamaz, bozamayacaktır da. E, çünkü e, bu birliğimiz bizim e, olduğu sürece e, buna e, hiçbir kurum, Alevi kurumları, e, diğer e, Alevi örgütleri, e, işte e, demokratik kitle örgütleri, inanıyorum e, burada e, hiç kimse böyle bir şeyi kabul etmeyecektir. Ve e, biz de dedeler kurumu olarak, dedeler olarak kabul etmiyoruz. E, yani e, istedikleri kadar e, bizim e, kurumlarımızı, e, yapılarımızı, işte e, cemevlerimizi, işte biliyorsunuz e, en büyük e, sıkıntı e, statü sıkıntısı. E, bize bir, bir türlü e, işte statü vereceğiz dediler, vermediler. E, ve e, zaten e, kendi renklerini de belli etmiş oldular. Yani bu, bu anlamda e, bizim e, hiçbir e, düşüncelerimizi, fikrimizi e, yani hiç ciddiye almadılar, almayacaklar da. Bu artık e, böyle böyle görülüyor. Ama gün döner, devran döner diyoruz biz de bu konuda. İnanıyorum ki bu devran bir gün dönecek ve e, Aleviler de hak etmiş olduğu yerlere gelecekler. Aleviler ikinci sınıf vatandaşı hiçbir zaman olmadılar ve olmayacaklar. Birinci sınıf bir vatandaşız ve laikliğin teminatı olan Alevilik dimdik ayaklarının üzerinde duracaktır. Buna e, bütün kalbimle inanıyorum. E, işte külliye ile ilgili işte hani e, Hacı Bektaş Vakfı, Hacı Bektaş'ın e, e, türbenin içerisinde yapılan işte bir takım şeylerden e, tabii haberdar oluyoruz bu konularda ama e, biz e, hani e, oranın müze, müze olması bile bize büyük bir sıkıntı olduğunu her zaman söylüyoruz. Bırakın sadece e, hani e, camileştirmek veya işte hani orayı biraz daha kendi e, inançsal e, kendi yerlerine çevirmeye çalışmaları ama e, bu olmayacaktır, e, başaramayacaklar. Biz e, bu konuda e, bu davaya karşıyız yani.